Merhaba çocuklar. Bugün bazı meyveleri ve sebzeleri öğreneceğiz.
Evet.
Burada çileğimiz var.
Çilek.
Evet. Bu bal kabağı.
Balkabağı ver bana. Ne ne ne.
Hadi onu keselim. Evet.
Domates.
Sıradaki ne? O ne?
Domates.
Evet, bu domates.
Doma, doma, domates. Bu bir domates. Bu bir do, domates. Domates.
Evet.
Domates.
Domates.
Ver.
Burada mısırımız var.
Mısır.
Hadi mısırı keselim.
Mısır. Mısır.
Evet. Mısırı kaldıralım.
Mısır.
Bu üzüm.
Üzüm.
Üzümü kesebilir misin?
Evet.
Harika başardın.
Anne.
Bu ne böyle?
Bu muz.
Evet, bu muz.
Ver, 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 ver. Hmm.
Vay be.
Anne, muzum düştü.
Bu bir karpuz.
Domates. Ka- karpuz, karpuz, karpuz.
Hadi kesip açalım.
Açayım mı?
Karpuz.
Karpuz, kar, kar, karpuz. Aa, havuç.
Burada havuç var. Hadi havucu keselim.
Havuç.
Harika iş çıkardın. Hadi havucu temizleyelim.
Havuç.
Burada yeşil biber var.
Biber.
Hadi kesip açalım.
Açayım.
Evet, yeşil biber. Bu ne böyle?
Elma.
Evet, elma bu.
Elma. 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 Elma.
Vay be.
<laughs> Açtım. Bu?
Bu ne böyle?
Lara.
Evet.
Yeah.
Bu ne böyle?
Ananas. Bu portakal.
Evet, bu ananas.
Bunu, bunu bana. Aa.
Çok iyi arkadaşlar. Yakında görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Hey! Woo! <laughs> Woo! Hadi dondurma satalım. Merhaba. Evet. Aa. Dondurmacı geldi. Dondurmacı geldi. Dondurma geldi. Lezzetli dondurmalarım var. Dondurma, lezzetli dondurmalar.
Dondurma? Merhaba.
Merhaba.
Çikolata dondurma.
Üç lira lütfen.
Üç dolar mı?
Evet.
Yo, teşekkürler.
O. Dondurma bir lira.
Ucuz dondurmalarım var. Dondurma bir lira. Merhaba. Teşekkür ederim.
Bir buzlu dondurma.
Bir lira lütfen. Ay.
Ne? Bye bye.
Bye.
Hello.
Hmm. Oh.
Yippee!